Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte odamdaki minik atölyemdeki malzemeleri göstereceğim sizlerle. Ee, bu kadar. Videolarda kullandığım malzemeleri ve nasıl videolar çektiğim, videolar çektiğim ortamı size bir göstermek istedim. Baştan söyleyeyim, biraz amatör olduğunu söyleyebilirim çektiğim videoların. Zaten ben bunu biliyorum. Profesyonel bir şekilde YouTube yapmıyorum zaten. Bunun da farkındayım. Şimdi gelin atölyeme bir bakalım neler varmış. Evet arkadaşlar, şimdi atölyemi göstermeye geldi. Yani atölye diyorum, bazılarınız diyecek bu nasıl atölye, böyle az malzemeli atölye mi olur falan. Yani ben öyle diyorum kısaca. Şimdi arkadaşlar e, videoyu çektiğim masa bu. Gayet büyük, bana yettiğini düşünüyorum. Büyükçe bir masa, zaten sağlam. Üzerine şöyle bir tane ben L, şöyle göstereyim. L bir tane tahtalardan, çıtalardan şey yaptım. Buraya telefonu sabitliyorum ve tepeden siz şu şekilde izliyorsunuz videoyu. Ben de burada yaptığım projeyi yapıyorum. Ee, neyse, burada bir tane koruyucu gözlüğüm var. Bunu çok fazla kullanıyorum çünkü ihtiyacım oluyor. Ben bu masanın buralarına çıtalardan bu parkeyi sabitledim ve üzerine malzemelerimi astım. Bence gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle en baştan başlayalım. Burada bir tane şarjlı bir matkabım var. Ee, projelerde delik delmek ve vida, del, vida saplamak, yani vida ya arkadaşlar anladınız işte, vida sıkmak için kullanıyorum. Yanında bir tane maket bıçağı, bir tane elektrik bandı. Burada kablolar var. Bunlar krokodil kablolar. Burada bir tane tornavida setimiz var ve yanında üç tane de farklı boyutlarda ve farklı şekillerde üç tane tornavidamız var. Yanında bir tane miniğinden yan keskimiz, üstünde cımbızımız, altında karga burnumuz miniğinden. Yanında yine el aletlerinden devam ediyoruz. Bir tane pensemiz, kablo soyucumuz ve iki tane yan keskimiz var. Bunların birisi çok eski olduğundan yenisini almak zorunda kaldım. Şimdi yanındaki dolaba geçelim. Evet arkadaşlar, aslında esas malzemeler dolabın içerisinde. Bu dolap biraz karanlık olduğundan dolayı kamerada biraz karanlık bir görüntü göreceksiniz. Buradan başlıyoruz. Burada bir tane çakmak var. Genellikle makaron eritmek için kullanıyorum. Burada bir tane kumpasımız var. Milimetre cinsinden ölçü almak için kullanıyorum. Zaten anlatmaya gerek yok. Kumpas. Burada bir tane kibrit kutularından yaptığım minik çekmecelerim var. Bunun içerisinde genel olarak e, dirençlerim var. Şöyle göstereyim. Bunun içerisinde böyle minik minik gayet kullandığım bir şey. Yanında bir araba sökmüştüm. Onun tekerlekleri var ve bir de bu robot arabalardan kullanmak için satın aldığım tekerlekler var. Yanında büyük bir tane, yani büyük dediğim yine miniğinden ama miniklere göre bir tık büyük bir çekmece var. Üçlü. Bunun en üst rafında arkadaşlar pil yataklarım var. Biraz fazla biliyorum. Her türlü pil yatağım var burada. Burada da sadece on sekiz altı yüz elli piller için pil yatağım var.
Bunu şuraya takalım. Bir alt rafa geçelim. Alt rafta sadece motorlarım var. Şöyle göstereyim. Her boyutta ve her tipte motor var. Step motorlardan tutun servo motorlara, redüktörlü motorlardan işte yüksek devirli, yüksek torklu motorlara kadar çeşit çeşit motorlar var burada. Bunları projelerde kullanıyorum. Şimdi bunu kapatalım ve bir alt rafına geçelim. Burada sadece arkadaşlar ee, adını şu anda unuttum ama altı renk ee, boyalarım var miniğinden. Bir tane de fırça var yanında. Evet, şimdi bu e, kürdan e, kibrit kutularının arka tarafına geçelim. Burada çoko krem kutuları var. Bu en üsttekinin içerisinde rezistans teli var. Altında e, kapasitörlerim var sadece. Ve en alttaki dondurma kutusunda da sadece ve sadece kablolarım var. Bunun içerisinde çok fazla bir şey yok. O yüzden hiç anlatmıyorum. Ve esas hazinelerin olduğu kısma geldik. Bu arkadaşlar, bunlar organizer kutularım benim. Bunların hepsini birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. Tabii ki çok detayına inmeden. Bunların detaylarına geçelim. En üstteki kutuyu açtım arkadaşlar. En fazla, yani en çok işime yarayan malzemeler bu kutuda. Şöyle göstereyim. Burada bütün e, modüllerim, burada bütün kartlarım. E, burada bir tane rölemiz, rölemiz var. Burada bir tane su sensörümüz. Gaz, e, mesafe sensörü. Burada bayağı bir şey var. Bu arkadaşlar, ben bunu L E D ampulün içerisinden söktüm. L E D ampulün e, bu şeyi, e, adaptörü diyelim. Evet arkadaşlar, burada bir tane daha modülümüz var. Burada arkadaşlar bir U S B modül. Şöyle göstereyim. Kutumuzdan devam ediyoruz. Burada bir tane ses sensörümüz var. Bunu da koyalım. Ve burada bu kutudaki galiba en pahalı şey var. H C sıfır beş Bluetooth modülümüz var. Şöyle göstereyim. Bunu da koyalım. Ve bir tane e, entegremiz var. Hiç kullanmadım bu entegreyi. Zaten bir şeyin içinden sökmüştüm bunu. Bir elektrikli cihazın. Ve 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 burada arkadaşlar bir tane voltaj düşürücü kartım var. Dediğim gibi bu kutuda çok fazla kart var. Şöyle göstereyim. Voltaj düşürücü bir kart bu. X L kırk on beş kodu da. Üzerindeki tripod'dan ayarlayabiliyorsunuz voltajını. Aynısının bir tane de voltaj yükselticisi var arkadaşlar. Bu da voltajı yükseltiyor. Aynı mantık. Tripod'dan, üzerindeki tripod'dan ayarını yapıyorsunuz. Burada bir tane pır hareket sensörümüz var. Anlatacak bir şey yok. Ve gelelim buraya. Burada bir tane e, telefon adaptöründen söktüğüm, daha doğrusu ben bunu bulmuştum bir yerden. Bir kart var. Bu bir telefon adaptörü. Çıkışı da U S B ve çalışıyor.
Ve iki tane burada sensörüm var. Bunlar I R bir şey sensörüydü. Şu an adını unuttum. Burada bir tane Bluetooth modülümüz var. Bununla geçen günlerde bir e, powerbank yapmıştık. Burada bir tane gaz sensörüm var. Ve kutudaki son ürün bir tane T P kırk elli altı şarj modülüm var. Şimdi gelin buradaki diğer kutuya geçelim. Diğer kutumuza geçtik arkadaşlar. Bu diğer kutumuzda da çok sayı, fazla sayıda potansiyometrelerimiz var burada. Çeşitli değerlerde. Burada trimpotlarım, sigortalarım ve minik entegrelerim var. Burada minik miniğinden bir, bir sürü, yaklaşık on beş tane falan, yirmi tane de olabilir. Transistörüm var. B C beş yüz kırk yedi, B C beş yüz elli yedi falan onlardan. Ve burada da biraz daha büyük normal transistörüm var. Burada bayağı bir transistör var bu arada. yirmiden fazla olması lazım. Ve çoğu transistör var. L M üç yüz on yedi, L M üç yüz elli, tip kırk bir, yok pardon. İşte bir sürü var arkadaşlar. Şu an sayamadım. Burada da büyük transistörümden var. Bu kadar. Bu kutuda bu kadardı. Kutuda da sadece makaronlarım var. Geçtik bir diğer kutuya. Bunu da kapağını açıyorum. Burada şöyle iki tane delikli plaketim. Bir tane orta boy breadboard. Bir tane küçük boy breadboard. Bir tane Arduino Uno klon modeli. Bir tane de büyük boy breadboard'um var. Bir tane de motor sürücüm var. Ve kapatıp arka tarafına geçtiğimde burada bir tane pinlerim var böyle header, header'lı öyle bir şey olması lazım. Burada bir tane keypad var. Burada bir tane L C D, L C D ekran var. Burada köprü diyot var. Burada çeşitli şey, şeyler var. Her şey burada. Buzzer'lar ve potansiyometre başlıkları. Burada da bir tane güneş paneli ve diğer ıvır zıvır var. Kaldı iki tane kutu. Bu kutuların birisinde sadece vidalama araçları var. Burada çeşitli boyutlarda civatalar, vidalar ve dübeller, somunlar falan var. Bu kutu sadece bu şekilde. Diğer kutuda da bu şekilde minik, yani söktüğüm şeylerden çıkan civatalar, dişliler ve çeşitli şeyler var. Burada papuçlarım var. Burada krokodil kablolarımın başları var ve burada soketler var. Şöyle göstereyim. Jacklar var. Aynısılarının erkekleri de mevcut. Ve burada bir tane yayın var. Bu kutuda bu kadar. Buranın bir üst katına çıktık. Burada bir tane havyam. Burada havyayı temizlemek için bir tane e, bulaşık teli. Burada minik yuvarlak testereler. Burada maket bıçağının uçları. Burada yıldız ve düz bits uçlarım var. Burada bir tane üçüncü elimi var. Burada bir tane trafo var. Burada bir tane ölçü aleti var. Burada bir tane matkabımın aküsü var.
Bu kutunun içerisinde de sadece ve sadece kablolar var. Burada bir tane mandrenim var. Burada gres yağı ve e, lehim pastası var. Bir tane de burada tırnak makası var. Bununla da bazen kabloları kesiyordum. Tabi bundan önce yan keskilerim yokken. Şimdi en üst kata çıktık. Buraları da göstereyim. Burada bir tane matkaba takmak için böyle e, biliyorsunuz zaten bunu böyle dönebilen şey var. Burada bir tane minik yağım var. Makine yağı. Burada on milimetrelik bir matkap ucu var. Burada e, multimetrelerimin propları var. Burada bir tane silikon tabancası var. Burada iki tane e, vidalamalarım var. Yani minik vidalamalar. Burada bir tane adaptör var. Bu e, matkabımın adaptörü. Burada da çekmeceler var. Çekmeceleri de göstereyim kısaca. Burada klemenslerin olduğu bir çekmece var. Sadece içerisinde klemensler var. Şöyle göstereyim. Zaten bu çekmecelerde çok fazla bir şey yok. Burada somunlarım var ve bits uçlarım var. Şöyle göstereyim. Burada sadece jacklarım var. Ve en altta da şöyle çeşitli boyutlarda matkap uçlarım var. Burada da diğer şeyler var, yani çok da detaya girmeye gerek yok. Yavaştan videonun sonuna doğru geliyorum. Şimdi bu dolap bitti. Altında bir dolap daha var ve merak etmeyin, burada çok bir şey yok. Burada bir lehimleme istasyonum var. Lehimleme, lehim, lehimlemem gereken şeyleri bunun üzerinde lehimliyorum. Bunun da videosu vardı. Ee, burada bir tane kutu var. Bunu birazdan açacağım. Burada zaten çok bir şey yok. Matkabımın aküsü var. Burada bir tane bez var. Bunu pis işler, yani tozlu işler yaptığımda yere seriyorum ki yer batmasın. Bir tane eldivenim var. Eşi kayıp, bulacağım ama yakında umarım. Burada bir tane ayarlı güç kaynağım var. Burada bir tane e, yaptığım, kendi yaptığım ve videosunu da çektiğim bir süpürge var. Şöyle göstereyim. Ve burada bir tane Tesla bobini var. Şöyle göstereyim. Minik bir tane Tesla bobini. Burada bir tane e, bu, neydi bu? Elektrikli süpürgenin motoru var. Bunu bir elektrikli süpürgeden sökmüştüm. Burada da zımparalama yaptığım bir şey var. Ahşaptan, bunu çıkarmaya gerek yok. Buraya matkabımı koyuyorum ve burada da bu dönen zımparayla zımparalamalarımı yapıyorum. Evet. Evet, işte o güzel videoların çıktığı minik atölyem. Bu videoda da şöyle küçük bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir görüyorsunuz burada, yani benim için yeterli bayağı bir malzeme var.
E, fakat şunu asla unutmuyorum. Benim bundan yaklaşık iki yıl önce buradaki malzemelerden bir tanesi bile, bile yoktu. Yani eğer böyle atölye kurmak niyetindeyseniz fakat diyorsanız ki malzemem yok ve o kadar malzeme alacak fiyatım da yok. Emin olun ee, yani bir şekilde oluyor arkadaşlar. Ee, siz sadece isteyin ve yapmak isteyin. Elektroniği sevin ee, ve bir şekilde yapmak isteyin. Ben zamanında çok istiyordum. Şu anda böyle bir dolap dolusu ve böyle de bir masa var. İşte benim küçük minik atölyem. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.